لذة العيش إلا صحبة الفقراء هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lil İslam. Velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'anu huda huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furkan. Sadakallahul azim. Ve an İbn Abbas radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne fi Ramazana yunadi munadin ba'de thulâthil leylil evvel ev thulâthil leylil âhir İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul eylesin. Rabbimiz Ramazan-ı Şerifimizi inşallah hakkımızda hayırlı şahit eylesin. İmanla, Kur'an'la, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesiyle Rabbim inşallah bu güzel günlerin edasını yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz rızasına bizleri kavuştursun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'te dört şeyi çok yapın. Bu hadis-i şerifi aktarmıştık. Bunlardan bir tanesi kelime-i şehadet. Bunu her gün böyle söylemeye çalışıyoruz. Rabbimiz son nefeslerimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapamayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Artık Ramazan-ı Şerif'in son günleri. Allah'ım inşallah bu mübarek ayı bizlerden razı ve hoşnut eylesin. Yani gelişinin bereketi gibi, sevinci gibi gidişinin de üzüntüsü kaplıyor insanı. Gerçekten bu mübarek ayın bereketi çok başka, rahmeti çok başka, evimize olan bereketleri ayrı, kalplerimiz ve gönüllerimizdeki huzurun ve mutluluğun, sevginin, muhabbetin bağı ayrı. Kardeşlerim, gidişi de ayrı insanı bir üzüyor.
Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayında zikirden bahsetmiştik. Tabi son on günün zikrini dün söylemeyi unutmuşuz. Zikirden bahsettik ama şu zikir çekilsin diye söylemedik herhalde. Kardeşlerimiz hatırlattılar. Hocam bunu söylemiştin ama zikri söylemeyi unuttuk diye. Şimdi söyleyelim. Tekrar böyle cemaatimiz ezana doğru cemaatimiz tamamıyla geldiğinde yine bir kardeşimizi hatırlatsın. Bir daha bunu söylemiş olalım. Dedik ki Ramazan-ı Şerif'in son on günleri cehennemden azat ediliş günleridir. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Ramazan-ı Şerif'in son on gününde Allah bazı kullarını cehennemden azat eder. Onun için alimlerimizin tavsiyesi hangi tesbih? Ya mu'tiqar rikab. Ey boyunları cehennemden azat eden. Manası bu. Ya mu'tiqar rikab. İsteyen varsa bunu yazıp verebiliriz kağıda. Bu Ramazan-ı Şerif'te kardeşlerim bu zikirleri yapmak lazım. Özellikle bu son günler bunlar kıymetlidir. Bakın dün de söyledim. Şeytan bizi oyalıyor. Son günlerde herkes bir tembelliğe vuruyor ama tembellik yapmayanlar inşallah kazanacak Allah'ın izniyle. Yani dikkat edin. Ramazan-ı Şerif'in son günlerine doğru hep böyledir. Hep böyle bir insanlarda bir dökülme olur. Ama tekrar ediyorum. Allah Celle Celaluhu bağışlayacağı kullarını ayrıştırıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Onun için şu son günlerin kardeşlerim kıymetini bilelim. Son günlerde pes etmeden özellikle Kadir Gecesi ile ilgili dün ne demiştik? En az iki rekat namaz kılalım. Kadir Gecesi hani isabet ederse olur ki her rekatta da bir Kadir suresi okuyalım birinci rekatta. İkinci rekatta da bildiğimiz surelerden birisini okuyalım. İnşallah Rabbim Kadir Gecesi'ni isabet ettiren kullarından eylesin. Kardeşlerim, okuduğumuz ayet-i kerimede malumunuz Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor. Ramazan ayı, şehru Ramazan öyle bir aydır ki ellezî öyle bir aydır ki unzile fihil Kuran, kendisinde Kur'an'ın indirildiği bir aydır. Yani onun için hep söylüyoruz, Ramazan ayında en çok meşguliyetimiz Kur'an'a olmalı. Yani en çok Kur'an'la meşgul olmalıyız. En azından Kur'an okumayı bilenler bir hatim Ramazan'da indirmeli. Bir hatim en az. Bunu ya hocam ben başladım Ramazan'dan sonra bitirsem değil. Ramazan'da başlayıp Ramazan'da bitireceğiz. Hatta bazı uyanıklar şöyle yapıyor. Ramazan'dan önce on beş cüz okuyor. Ramazan'a on beş cüz bırakıyor. Ya da iki üç cüz bırakıyor. Diyor ki ben Ramazan'da bitirdim diyor. Yani burada maksat başlamak ve Ramazan'da bitirmek. Neden? Çünkü Kur'an'ın indirildiği ayda Kuranı Kerim'e rağbet etmek lazım. Şu mübarek ayda kardeşlerim Kur'an okumayı bilenler mutlaka en az bir hatim okusunlar, bir hatim bitirsinler. Daha fazlasına gücü yetenler ne güzel. Mukabelelere katılmak tabi berekettir. Dolayısıyla bu mübarek ayda en büyük meşguliyetimiz Kur'an'la olmalı.
Değerli kardeşlerim, okuduğumuz hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki, Hazreti İbn Abbas naklediyor. Resulullah şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki Ramazan'da gecenin ilk üçte birinden ya da son üçte birinden sonra bir münadi gelir. Münadi ne demek? Çağıran, seslenen manasında, nida eden. Bunu mesela kardeşlerim eskiden işte Osmanlı döneminde işte bir tellal çıkardı. Duyduk duymadık demeyin. Hani meşhur hepimizin çocukluğumuzdan duyduğumuz. Ondan sonra ardından bir duyuru yapardı. Bir münadi gelecek diyor Peygamberimiz Ramazan'ın ne zamanda peki? Gecenin üçte birinden sonra bir de son üçte biri. Yani kardeşlerim hemen hemen yaklaşık saat işte dokuz buçuktan itibaren ilk melek o saatlerde geliyor Ramazan ayının her gününde. Diğer bir melek de Ramazan-ı Şerif ayının kardeşlerim o son üçte birine yakın. Yani kardeşlerim o da gecenin tam ortalarına tekabül ediyor. iki üç gibi. Peki ne diyor bu melek? Diyor ki dilekte bulunan bir isteyici yok mu ki Allah onun dileğini yerine getirsin? Yani her gece melekler yeryüzüne kardeşlerim tecelli ediyor. Yok mu isteyen Allah versin? Bağışlanmak isteyip de istiğfarda bulunan yok mu? Kendisi için günahları bağışlansın. Dönüş yapan bir tövbe edici yok mu ki Allah onun tövbesini kabul etsin? Melek böyle sesleniyor. İstiğfar eden yok mu? Tövbe eden yok mu? Allah'tan bağışlanma dileyen yok mu? Kardeşlerim bu hadis-i şerif Ramazan-ı Şerif ayında tövbe ve istiğfarda bulunanların mutlaka bağışlanacaklarını bildiriyor. Yani o melekler seslendiği zaman yok mu istiğfar eden? Sen o zaman zikirle meşgul olursan eğer o zaman kardeşlerim meleklerin çağrısına cevap vermiş oluyorsun. Mesela neredeki gibi? Biliyorsunuz beş vakit namazlarımızda Fatiha suresi okuyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İmam Fatiha okuduğu zaman Fatiha'nın son kısmında وَلَدَّالِّينَ burada ne yapacağız? Amin. Peygamberimiz diyor ki burada melekler de amin der. Eğer sizin amin deyişiniz meleklerle aynı ana denk gelirse Allah bütün günahlarınızı bağışlayacaktır buyuruyor. Meleklerle aynı anda amin demek. Bu bütün namazların sonunda var kardeşlerim. Ha, biz hangi namazlarda Fatiha'yı duyuyoruz? İşte sabah namazında imam hocalarımız sesli okuyor. Akşamda sesli okuyor, yatsıda sesli okuyor. Tabi İmam-ı Azam'a göre bunu sessiz içimizden yapmak uygundur. Ama hacca umreye gidenler varsa orada İmam Fatiha'yı bitirince cemaat de imam kendisi de yüksek sesle amin diye Fatiha'nın sonunda bitirir. Bu diğer mezheplere göre olabilir. Yani haram değil, yasak değil, amin denilebilir. Ama tabi burada çocuklar bununla işaretleşiyorlar. Biri önden amin diye bağırıyor <laughs> namazda, öbürü de arkadan amin diye bağırıyor. İşaretleşmek için değil çocuklar.
Peygamberimizin emridir bu, tavsiyesidir. Melekler de o anda amin diyor. Siz de o ana denk getirirseniz Allah'ın izniyle günahların affına vesiledir. İmam veleddallin. Burayı da dört elif uzatacağız. Teravihte üçe kadar düşürebiliriz. Daha azı namaz için tehlikelidir. Geçen sene de söyledim bunu. Hatta birkaç kardeşimiz ya namaz niye bozulsun ki? Ya Kuran okuyorsun. Yanlış okursan tabii ki bozulur. Hatalı okursan bozulur. Bu senin benim anlattığım, emrettiğim bir ibaret değil. Allah bunu emrediyor. E, namazda sen tilaveti düzgün yapmazsan, kıraat namazın farzlarındandır. Kıraat namazın on iki farzı var. İçindeki farzlarından kıraat bir tanesi de namazda Kur'an'ı düzgün okumaktır. Onun için Fatiha'da yalnız olsun, farklı cemaatle olsun. En az kardeşlerim üç elif miktarı uzatmak lazım. Yalnız başımıza kıldığınızda hızlı hızlı kılıp işte gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin amin. Bu olmaz bakın. Mutlaka uzatmak lazım orayı. Buna dikkat edelim. En az üç elif. Üçten aşağı hiçbir alim kurtarmaz diyor. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Bu dört elif. Yani namazın normal kılınış şekli. Bir hızlısı nasıl? Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Bu da üç elif miktarı. Kısa olmaması lazım. Buraya dikkat edelim. Ha, bunun sonunda işte amin dediğimizde inşallah meleklerin dediğine denk gelirse o zaman günahlarımız bağışlanacak Allah'ın izniyle. Bakın Rabbimiz kardeşlerim namazda huzurundayken bile bizi döküyor. Bütün günahlarımızı. Namaz bittiği zaman selam verdiğin anda tabiri caizse kuş gibi oluyorsun. Ama nasıl kardeşlerim? Kendini namaza verirsen tabii. Hani böyle kalp gözü açık dervişlerden birisi bir köye bir camiye gidiyor. Caminin içerisine bir girmiş namaz kılacak. Bir bakmış ki her şey, herkesin sırtında bir yük var. Kimisinin sırtında koyun var, kimisinin sırtında odun var. Adam demiş Allah Allah bunlar niye böyle namaz kılıyorlar? Halbuki Rabbimiz göz perdelerini kaldırmış bazı şeyleri gösteriyor ona. Niye bunlar herhalde demiş buranın adeti böyle. Ben de gideyim bari dışarıdan sırtıma bir şeyler alayım. Bunlara uyayım böyle namaz kılayım demiş yani. Gitmiş dışarıdan sırtına biraz odun almış, gelmiş içeriye namaza devam etmiş. Namaz bitince herkes ona bakıyor. Ya demiş bu ne sırtındaki odunlar? Ya benim sırtımda odun var, senin sırtında koyun var demiş yani. Şimdi bu ne kardeşlerim? Yani namazda aklında ne varsa onunla Allah'ın huzurundasın. Neyle meşgulsen, kafa neredeyse sen istersen hatimle teravih kıl, saatlerce namaza dur ama kafa orada değilse bunun bir maksadı yok.
Dolayısıyla kardeşlerim kendimizi namaza vermek mühim. Yani kendini namaza verdiğinde orada meleklerle beraber amin diyen kimsenin inşallah o kimselerin günahları bağışlanacak. Yani teslimiyetle kılınan bir namaz bütün günahlara kefarettir. Allah Celle Celaluhu namazlarımızı samimi bir şekilde kılmayı nasip etsin. Şimdi dedik ki istiğfar önemli Ramazan ayında. Çünkü melekler teravih namazından sonraları, yani saat dokuz gibi on gibi ve gecenin tam ortalarına denk gelen kısımda iki üç sahura yakın saatlerde melekler orada yeryüzüne tecelli edip yok mu bağışlanmak isteyen, yok mu Allah'ın affetmek istediği, işte o esnada zikirle meşgul olan, bakın biz ilk meleklerin seslendiğinden teravih namazında oluyoruz. Elhamdülillah. Teravih namazı da bir zikirdir, ibadettir, tesbihtir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ben günde yetmiş defa istiğfar getiririm diyor Peygamberimiz. Bakın kardeşlerim, burayı iyi anlamak lazım. Bir peygamber, günah yok. Peygamberler günah işlemez. Onların öyle bir özelliği yok. Peygamberimizin günah işleme lüksü olmadığı halde kainatın efendisi günde yetmiş defa tövbe istiğfar getiriyorum diyor ben. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor kardeşler? Biz kaç tane getireceğiz? Adem Aleyhisselam kaynaklarımızda geçiyor. Cennetten çıkarıldıktan sonra senelerce, hatta bazı kitaplarda üç yüz yıl boyunca tövbe etti diyor. üç yüz sene boyunca. En sonunda ne dedi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ya Rabbi o zatın hürmetine beni bağışla. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hürmetine üç yüz sene sonra bir kusur ya, bir kusurdan dolayı üç yüz sene istiğfar etti. İstiğfarı yapan kim? Peygamberlerin atası Hazreti Adem peygamber. Peki bizim ne kadar ömrümüz var? Hangi günahımıza tövbe edeceğiz? Onun için dilimiz böyle bir zikirle, istiğfarla, tövbeyle bir tabiri caizse ıslak olması lazım kardeşler. Estağfurullah, estağfurullah. Özellikle namazlardan sonra bakın. Biz bazen hocamla konuşuyoruz, diyoruz hani hangi camide yapılmıyorsa yapılmasın. Biz yapalım. Namazdan, farz namazdan sonra mutlaka estağfurullah çekin, mutlaka. Hadis-i şerif var. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, kim farz namazından sonra selam verdikten sonra Estağfurullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Üç defa söyleyecek bunu. Ondan sonra Allahümme entes selamu ve minkes selam tebarekte ya zel celali vel ikram. Denizlerin köpüğü kadar günahları bağışlanır diyor. Şimdi bazı camilerde öyle adam müezzin ikinci istiğfara başladı mı dönüp bakıyor böyle. Ne uzatıyorsun diyor. Sen bir saniye duramıyorsan camide hiç durmana gerek yok o zaman.
İstiğfar getiriliyor. Bundan güzeli mi var? Bu Resulullah'ın sünnetidir. Evde de olsa, nerede olursanız olun, camide de olsa mutlaka farz namazından sonra kardeşlerim istiğfarı mutlaka getirin. Estağfirullah ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Hocam ben bunu yapamam, yaşım da geçti, ezberleyemem. O zaman estağfirullah de sadece. Üç defa. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme entesselam ve minkesselamı en son söyle. Bu hadis-i şeriftir. İnşallah bu kimselerin günahları kardeşlerim bağışlanacak. Yani bu tamamıyla bakın dikkat ederseniz insanın bağışlanması zikre bağlıdır. Allah'a tesbih etmeye. Sen ne kadar tesbih edersen Mevla seni o kadar çok bağışlıyor. Dolayısıyla şu mübarek ayda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, sadece Ramazan ayı için söylemiyorum, yetmiş defa tövbe istiğfar getiriyorum diyorsa Peygamberimiz, demek ki biz bunu dilimizden hiç düşürmememiz lazım. Kardeşlerim, Allah dostlarından birisi böyle çarşıya gidiyor pazarda. Esnafları böyle geziyor, ziyaret ediyor. Bir tane genç delikanlı görüyor. Diyor ki şu genç delikanlıya bakın. Ne güzel bir iş peşinde. Gönlü yarda, dili de kârda diyor. Yani kalbi Allah'la beraber zikirle meşgul, dili de ticaretle meşgul. Ve özellikle günahların çok işlendiği yerde tövbe, istiğfar ve zikir çok mükafatı var. Mesela kardeşlerim bir hadis-i şerif daha. Çarşı ve pazarlar. Mesela pazara gittiniz diyelim. Orada tesbih çeken insanların sayısı çok azdır. Belki de hiç yoktur. Neden? Çünkü adam domatese bakıyor, soğana bakıyor, patatese bakıyor. Orada aklında zikir olan çok azdır bak. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki, zikirle meşgul olan sayının az olduğu bir ortamda pazara girdin. Belki de bin kişi var. Belki iki kişi var Allah diyen, üç kişi var. Belki de fazladır. Hani biz genel söylüyorum. Çünkü ister istemez insan pazara, alışverişe gidince aklı orada alacağı şeyle meşgul oluyor. Efendimiz buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, pazar çarşıya girdiğin zaman La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bakın diyor ki Peygamberimiz bir tanesine bir milyon sevap var diyor. Bak bir tanesine. Niye? Çünkü çarşı pazarda zikirle meşgul olan yok. Onun için kardeşlerim, yani Allah'a kendimizi affettirmek istiyorsak, özellikle şu Ramazan-ı Şerif ayında bunun yollarından bir tanesi istiğfar. Çok arttırmak bunu. Hani böyle arabada gidiyoruz ya kardeşlerim, arabamızın camları yağmur yağınca ıslanıyor. Ne yapıyoruz? Hemen sileceği çalıştırıyoruz. Tertemiz yapıyor değil mi? İstiğfar da aynı böyledir.
İnsanın günahlarını siler. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Günahlarından tövbe eden sanki hiç günah işlememiş gibidir. Ben bunu size söylüyorum. Artık yaparsınız yapmazsınız siz bilirsiniz. Ama istiğfarı özellikle şu son günlerde arttıralım. Teravih namazından sonra ve sahur vaktinde. Mesela sahur hazırlanıyorken yüzer defa estağfurullah çekebiliriz. Neden? Çünkü dedim ki bakın o vakitte Peygamberimiz diyor ki melekler yeryüzüne tecelli ediyor. Yok mu bağışlanmak isteyen diyor. Sen de cevap veriyorsun. Estağfurullah. Ben istiyorum diyorsun. Ne demek estağfurullah? Ya Rabbi bağışlanmak istiyorum. Affedilmek istiyorum Allah'ım. İstiğfarın manası bu. Onun için kardeşlerim yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Allahu Teala o Ramazan ayında kaçınanların dışında herkesi bağışlar. Kaçınanlar ne demek? Mesela yine benzer bir hadis-i şerif var. Efendimiz buyuruyor. Kullu ümmetin, ümmetimin tamamı cennete girecek diyor Peygamberimiz. Bak sonra ne buyurdu? İstemeyen müstesna. Sahabe-i kiram dediler ki ya Resulallah kim cenneti istemez? Bakın tekrar ediyorum. Ümmetimin tamamı cennete girecek ancak istemeyen müstesna. Ya Resulallah kim cenneti istemez? Peygamberimiz buyurdu ki beni ve ashabımı takip etmeyen cenneti istemiyor demektir. Başka bir hadis-i şerifte var. Allah'a ve Resulüne itaat etmeyen cenneti istemiyor demektir. Ha, bu hadis-i şerifte de Allahu Teala o Ramazan ayında kaçınanların dışında herkesi bağışlar. Ne demek kaçınanlar? Yani affedilmemek için kendini sağa sola atıyorsun. Allah seni affetmek istiyor ama sen başka bir şeylerle meşgulsün. Haramla meşgulsün, hatayla meşgulsün, yanlışla meşgulsün, başka şeylerle meşgulsün. Halbuki Allah seni affetmek istiyor. Allah seni bağışlamak istiyor ama sen kendini haramla meşgul ediyorsun. Hani dün de okuduğumuz hadis-i şerifte ne demiştik? Dedik ki Ramazan ayında zikir eden, tesbih çeken, bir de günah işlemeyen, yani büyük günahlar özellikle. Büyük günahlara dalmayan insanlara inşallah Peygamberimizin bu konuda kardeşlerim bizlere müjdesi var. Hatta bu hadis-i şerifin devamında Hazreti Ebu Hureyre diyor ki "Qile ya Eba Hureyre ve men ya'ba ya Resulullah, kimdir bu kaçınanlar? Hani Allah herkesi bağışlayacak ama kaçınanlar müstesna dedi Peygamberimiz. Hazreti Ebu Hureyre diyor ki ya Resulullah kim kaçınanlar? Efendimiz buyuruyor ki ya'ba ey yestağfirullah, istiğfar getirmeyenlerdir diyor. Şu mübarek ayda özellikle son günler kardeşlerim, bakın ömür yeter yetmez bir dahaki Ramazan'a erişemeyebiliriz. Rabbimiz bu konuda hepimizin eceli takdir edilmiş. Kimse ölümden kaçamaz. Şu anda aramızda hepimizin eceli belli. Ama biz bunun farkında değiliz. Belki de yarın, belki de bayram evveli, belki bayram sonrası. Bir dahaki Ramazan'a mutlaka kavuşmayacak olanlar var.
Bu Allah'ın yeryüzündeki düzenidir. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ İnsanın eceli geldiğinde لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً. Bir saat, bir an ileri gitmez. وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ Bir anda geri gelmez. Anında. Ölüm neredeyse, nerede yazılmışsa orada canını vereceksin. Ama camide ölmek var, ama Allah korusun kahvede ölmek var. Televizyon başında ölmek var. Bunlar bizim tercihimiz. Ellerimizi açıp ne diyoruz? Allah'ım camide ölmeyi bize nasip et, değil mi? E camide uğradığın yok ki camide ölesin ya. Camiye gitti. Ondan sonra dua etti, Allah senin canını camide alsın, secdede alsın. Yani dualarımızı fiiliyata dökmemiz lazım biraz. Evet, çok güzel dua. Allah'ım Kuran okurken canımızı al. Allah'ım namazdayken canımızı al. Ama cumadan cumaya gidersen nasıl namazda canını alacak? Onun için ecel gelince ilerleme, gerileme yok. Anlık kardeşlerim, anlık. Hani Süleyman Aleyhisselam böyle halka açık günler yapardı böyle. Hani günümüzde de oluyor ya, belediyelerde halk günleri oluyor. Millet sıraya gidiyor, derdini anlatıyor, geçiyor. Süleyman Aleyhisselam da yine böyle insanlar gelip dertlerini anlatırken o esnada Azrail Aleyhisselam Hazreti Süleyman'ı ziyarete geliyor. Yanına geliyor. Gelenler Hazreti Süleyman'ı görüyor. Azrail Aleyhisselam da insan kılığında gelmiş yanında. Peygamberi ziyarete gelmiş. Nitekim Cebrail Aleyhisselam da peygamberimizi insan kılığında ziyarete çok gelirdi. Bunu daha önce de söylemiştik. Süleyman Aleyhisselam kardeşlerim, insanlar tek tek geliyor. Birisi geliyor, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a derdini anlatıyor. O esnada Azrail Aleyhisselam ona bakıyor. Adam da korkuyor tabii. Diyor ki ey Süleyman, bu yanındaki kim diyor. Öyle bir bakıyor ki bana, bakışları bile insanı korkutuyor diyor. Ama gerçekten de Azrail Aleyhisselam öyle. Onu görmek insana yetecek diyor Peygamberimiz. Allah hayırlı ölüm nasip etsin. Buna çok dua edelim bakın. Azrail Aleyhisselam'la herkes karşılaşacak. Ama nasıl? O bizim yaşantımıza bağlı. Süleyman Aleyhisselam adam tekrar sorunca dedi ki o Azrail dedi beni ziyarete gelmiş dedi. Adam hepten iyice korktu yani bu sefer. Dedi ki ey Süleyman dedi, ne olur dedi rüzgara emret de rüzgar beni buradan alıp başka bir yere götürsün dedi. Süleyman Aleyhisselam rüzgara hükmediyor, cinlere hükmediyor. Kuranı Kerim bunu anlatır. Allah ona bu yetkiyi vermiştir. Peygamber. Ve peygamberlerin de en zenginidir Hazreti Süleyman. Hani bazen böyle alimler falan zengin olur, millet der ya vay altındaki arabaya bak bilmem. Hazreti Süleyman'ın hazinelerinin anahtarlarını develer boynunda taşıyordu. O zaman da inanmayanlar ne diyordu? Peygamber böyle zengin olur mu diyorlardı.
Süleyman Aleyhisselam kardeşlerim rüzgara emrediyor. Mesele biraz detaylı ama özünü anlatacağım. Adamı alıp götürüyor başka bir yere rüzgar. Hemen Süleyman Aleyhisselam dönüyor Azrail Aleyhisselam'a, diyor ki ey Azrail niye baktın bu adama böyle diyor. Azrail Aleyhisselam buyuruyor ki ey Süleyman, ben diyor buraya seni ziyarete geldim. Ancak bir zaman sonra falanca yerde bu adamın canını almakla Allah bana emretmişti. Ben de bu adamı burada görünce şaşırdım. Bu adam nasıl oraya gidecek diye bekliyordum diyor yani. Onun için şaşırdım diyor. Ha, ne yaptı adam? Kendisi kendi eceline gitti. Demek ki ecel neredeyse oraya gideceğiz. Ha, bunun hayırlı ölümü var. Dolayısıyla kardeşlerim Rabbimizden isteyeceğiz ve diyeceğiz ki ya Rabbi bize hayırlı ölüm ver. Ama bunu isterken de kardeşlerim ne yapmamız lazım? Çabalarımızı ortaya koymamız lazım. Öyle yaparsak o zaman Rabbimiz bizi bağışlayabilir. Allah Celle Celaluhu inşallah şu mübarek ayda tövbelerimizi, istiğfarlarımızı arttırmayı nasip etsin. Affettiği, bağışladığı, kulum seni bağışladım, bayram sabahına tertemiz çık dediği kullarından eylesin inşallah. Gecemiz hayırlara, bereketlere vesile olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.
لذة العيش إلا صحبة الفقراء، هم السلاطين والسادة والأمراء، فاصحبهم وتأدب في مجالسهم وخل حظ.